Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte troll oyun arkadaşımı yapacağız. Hazır mısınız? Troll oyun arkadaşımız için gereken malzemeler: köpük tabak, siyah karton, turuncu karton, pastel boya, yapıştırıcı, makas, oynar göz. İşte bu kadar. Şimdi troll oyun arkadaşımızı yapmak için A4 boyutunda kartonumuzu, siyah kartonumuzu kesiyoruz. Kestim. Daha sonra köpük tabağımızı ortadan ikiye kesiyoruz. Ben köpük tabağımı kestim. Köpük tabağımı kestikten sonra köpük tabağımın içini istediğiniz renge boyayabilirsiniz pastel boyayla. Ben pembeye boyamak istiyorum. Güzelce içini boyuyoruz. Eğer isterseniz farklı farklı renklerde kullanabilirsiniz. Ben bu içini pembeye boyadım. Şu dış kısmını da maviye boyamak istiyorum. Mavi kalemimi aldım. Ve maviye boyuyorum.
Şu üst kısmı boyarken dikkatli olun, kırılmasın. Ben tabağımı boyadım. Tabağımı boyadıktan sonra yapıştırıcı yardımıyla tabağımı kartonuma yapıştırıyorum. Çok dikkatli bir şekilde uç kısmına yapıştırdım. Şimdi oynar gözlerimi yapıştıracağım. Ve yapıştırdım. İşte böyle. Daha sonra bir kalem yardımıyla yuvarlak çiziyorum. Bu yuvarlak troll oyun arkadaşımın burnu olacak. Ben kestim. Daha sonra bunu makas yardımıyla kalıbını çıkartıyorum. Sonra bunu da yapıştırıyorum. Daha sonra şu şekilde çizip kulaklarının kalıbını çıkartıyorum.
Bu şekilde kestim. Daha sonra bu kestiğim parçaları şu taraflara böyle yapıştırıyoruz. Sonra bunları yapıştırdık. Troll oyun arkadaşım bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi troll oyun arkadaşımın saçlarını yapacağım. Hazır mısınız? Oyun arkadaşımın saçlarını yapmak için ben kırmızı, yeşil, sarı, turuncu, mavi renkleri, mavi renklerden, bu 5 renkten saç yapacağım. Saçımız için hiçbir şey yapmanız gerek yok. Dilediğiniz gibi şu şekilde çizgiler çizebilirsiniz. Ben bu şekilde troll oyun arkadaşımın saçlarını çiziyorum. Bir de yeşil renk kullanmak istiyorum. Koyu yeşil kullanmak istiyorum ben. Krem renk de alabilirsiniz. İşte böyle. Benim troll oyun arkadaşımın saçları bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.